Az param var ama üretmek istiyorsun. İşte bu video tam olarak senin için arkadaşım. Bu videoda kesinlikle boş konuşma yok. Hepsini tecrübelerinden size anlatacağım. Boztepe Tarım'da dediğim gibi hayal satmıyoruz. Gerçekleri ve tecrübeleri konuşuyoruz. Bakın, bunu size kimsenin söyleyeceğini sanmıyorum. Çünkü kimse kendisine rakip aramaz. Selamünaleyküm dostlar. Boztepe Tarım'a yeniden hoş geldiniz. Yeni bir video ile bugün tekrar beraberiz. Dostlar yine bugün çiftlikteyiz. Hayvanlarımızın içindeydik. E, yemlerini verdik, atlarını temizledik. Rutin kontrollerinden geçirdik. Bir sıkıntı var mı yok mu? Çok şükür e, her şey yolunda diyebiliriz. Ufak tefek problemler tabii ki var. Bu her çiftlikte var zaten. Tam işimiz bitti şu anda ve e, YouTube'da yorumlara baktığım zaman arkadaşlar sizlerin soruları biraz dikkatimi çekti ve bu konular hakkında bir video çekmek istedim. Peki bu sorular ne yönde? Bu işe girmek istiyorum. Nereden başlayayım gibi. Az sermayem var. Ne yapabilirim? Korkuyorum. Bu işe girmek riskli diyenler var. Ee, ne yapabilirim diyenler var. Arkadaşlar bugün sizler için bir video çekmek istedim. Umarım bugün anlatacaklarım faydalı olur. Böyle umuyorum, böyle umut ediyorum. Şimdi çok fazla uzatmadan arkadaşlar başlayalım. Az param var ama üretmek istiyorsun. İşte bu video tam olarak senin için arkadaşım. Bu videoyu sonuna kadar izle. Köyde yaşıyorum. Az param var. Bu parayla neler yapabilirim? Bu videoda senin için arkadaşım. Bu videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemelisin. Evet dostlar, ben de bu işe başlarken cebimde büyük sermayeler yoktu. Biz de tabii ki bu işe küçük yatırımlarla, küçük sermayeyle, az hayvanla başladık. Daha sonrasında yavaş yavaş büyüttük. Ee, şunu da gördüm ki arkadaşlar, bu sektörde, bu işte önemli olan sadece para değil. Akıl ve sabır. Bunların ikisi de olmazsa olmaz. Yani sadece parayla bu iş olmaz. Benim işte odalar dolu param var, bu işe gireceğim, çiftlik yapacağım, hayvan alacağım diyenlerin yüzde sekseni battı. Zaten bu işi kapattı gitti hepsi. Çevremde bu duruma düşen çok fazla insan var. Yani dediğim gibi sadece parayla bu işi yönetemezsiniz, bu işi yapamazsınız. Aklınız ve sabrınız olması gerekiyor. Bu işte aklınızı kullanacaksınız. En önemli konu bu. Az paran olsa da az yatırımla başla. Az hayvan alırsın. Bugün e, köy şartlarında arkadaşlar e, yapılabilecek önemli konuları ele alacağım. Ve şunu da söyleyeyim, bunların çoğunu ben yaptım. Bazılarını da çevremde yapanlar hala var. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu videoda kesinlikle boş konuşma yok. Hepsini tecrübelerinden size anlatacağım. İlk değineceğim nokta, en önemli noktalardan biri bu. Kendi yeminizi üretmeye çalışın. Zaten köyde yaşıyorsanız e, çevrenizde araziler var.
Bu arazi eğer on on beş dönüm araziye sahipseniz bunları değerlendirebilirsiniz. Kendi yeminizi üretebilirsiniz. Ha araziniz yoksa da her köyde icara veren tarla sahipleri var. Kiraya veren tarla sahipleri var. Buradan tarla alıp kendi yeminizi, kendi kaba yeminizi üretebilirsiniz. En az yarım maliyet gider ve cebinizde para kalır. Kâr edersiniz. Fazlasını satarsınız hatta. Ee, on on beş dönüm bir araziniz varsa, hayvanınız da azsa kendi kaba yeminizi rahatlıkla üretebilirsiniz. Yonca ekebilirsiniz, fiye ekebilirsiniz, arpa ekebilirsiniz. Bunlar kaba yemi biraz daha düşürebilir. Arpada arpayı hem beside kullanabilirsiniz, sapını da saman olarak kullanabilirsiniz. Çeşitli ürünler deneyebilirsiniz arazilerinizde. Bu konuda da videolar YouTube kanalımda var. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar takıldığınız noktalara. Ben mesela birinci ekim olarak e, beşli karışım ekiyorum arkadaşlar. Bu beşli karışımın içinde neler var? E, yem bezelyesi var, macar fiyi var, buğday var, yulaf var. E, bunları karıştırıp ekiyorum ve e, Haziran'ın ilk haftasında tabii bulunduğumuz bölgeden bölgeye değişiklik gösterebilir hasat zamanları, biçim zamanları. Bizim bulunduğumuz bölgede Mayıs sonu, Haziran başı gibi e, bunu yeşil olarak biçiyoruz, kurutuyoruz, balya yapıyoruz ve hayvanlarımıza veriyoruz. Daha sonrasında e, hemen üstünden zaman geçmeden tekrar tarlayı temizliyoruz, sürüyoruz. E, ikinci ekim olarak mısır sılajı ekiyoruz ve onu da kaldırıp hayvanlarımıza veriyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten büyük bir kar. Hani e, ülkemizde çoğu besici, çoğu sütçü tarımla uğraşmıyor. Neden uğraşmıyor? Çünkü zor. İkisini aynı anda yönetmek gerçekten çok zor ve hayvanınız kalabalıksa daha da zor. Hem tarlaya gideyim hem hayvana bakayım. Gerçekten e, yoğun bir tempo. Sabah dörtte kalkıyorsunuz, akşam onda on birde eve gidiyorsunuz. Çünkü ne tarla bekliyor yarını ne de hayvan bekliyor yarını. Yani tarlada bir iş varsa yarın yaparım diye bir şey yok. E, hayvana yarın bakarım diye bir şey yok. Zaten ikisi de zor bir şey ve ikisini bir araya getirdim mi iyice işin içinden çıkılmaz bir noktaya geliyorsunuz. Ama benim sermayem az ve çok para harcamak istemiyorum, e, maliyetlerimi düşürmek istiyorum diyorsanız da ikisini bir arada yapmanız gerekiyor. Ben bugün yaklaşık senede e, en az altı yüz ton mısır sılajı üretiyorum arkadaşlar. En az iki yüz ton e, yeşil otumu, yoncamı, fiyimi üretiyorum. Geri kalan ufak bir miktar samanı birazcık dışarıdan alıyorum. Saman da üretiyorum, buğday da ekiyorum, saman da üretiyorum ama ufak bir miktar e, ihtiyacım kalıyor, onu da dışarıdan alıyorum. Onu da gidip pahalı pahalı almıyorum tabii ki. E, sap alıyorum, balya yaptırıyorum, balya yapıyorum, kendim taşıyorum. Yani e, emek veriyoruz e, ve bunun karşılığını alıyoruz. Emeksiz hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Her şeyi hazır olarak getirip çiftliğimize koyarsak Para kazanamayız. Kazansak da çok az kazanırız. O yüzden bu konuyu biraz fazla uzattım, farkındayım ama e, maliyetlerimizi düşürebileceğimiz e, ilk konu bu. Buna çok dikkat edelim. Kaba yemimizi kendimiz üretmeye çalışalım. Çünkü bugün şu anda e, saman fiyatları, bilmiyorum sizin bölgenizde ne durumda ama Erzincan bölgesinde şu anda saman yedi lirayı bulmuş durumda. E, pancar posası şu anda iki bin liraya tonu satılıyor. O da fabrikada. Yani nakliyesi hariç. Şu anda mısır silajı üç bin lirayı dört bin lirayı bulmuş durumda. Yani bunları tonajlı şekilde aldığınızı düşünürsek çok büyük rakamlar ediyor. Bunu kesinlikle arkadaşlar göz ardı etmeyin. Önemli bir konu. Evet, gelelim bir diğer önemli konuya. Nedir bu? Büyük çiftlik kurmak, işte hayvan sayım çok olsun, büyük bir çiftlik kurayım, oranın başına geçeyim, yöneteyim, herkesin hayali. Benim de hayalim. Şu andaki kapasitemin iki katına, üç katına gerçekten çıkmak istiyorum. Çünkü bu işi seviyorum ve yapmak istiyorum. Önümüze bazı engeller konsa da düzeleceğini düşünüyorum ve umut ediyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi herkesin hayali büyük başlamak ama az sermayeniz varsa ve risk görüyorsanız, bu işe başlamaktan korkuyorsanız üç beş tane ile başlayın arkadaşlar. Daha iyi. Zararınız varsa daha erken görürsünüz. üç beş tane al, ufakla başla, yavaş yavaş büyütürsün zaten. Gelirini yaz, giderini yaz, her şeyi not al. Bugün birçok besici, sütçü arkadaşlarımız var. Konuşuyoruz. Hepsi kar ettiğini sanıyor. Belki ediyorlar, belki etmiyorlar. Ama soruyorum, ne yediriyorsun? Masrafın ne? Günlük masrafın ne? Neler yapıyorsun? Bilmiyor. Hiçbir hesap kitap yok ortada. Adam hiçbir şeyini yazmamış. Sadece bana kullandığı cümle şu. Atıyorum, ben bu hayvanı ona aldım, elliye sattım. kırk bin lira para kazandım. Abi bu hayvan ne yedi? Bilmiyorum diyor. Bu hayvana ne verdim? Bilmiyorum. Hesap kitap yok ortada. Adam para kazandığını sanıyor ama aslında zarar ediyor. Bu adam elli tane hayvanı varsa beş sene sonra on taneye inecek. Çünkü ortada hesap kitap yok. Her sene zarar, her sene zarar, her sene zarar. Bu sefer de küçülmeye gidiyor. Ve küçük başladığında hatayı erken görürsün. Tecrübeyi hızlı kazanırsın. Maliyetin düşük olur. iki üç yıl böyle devam edersen sonrasında para mı kazandın, zarar mı ettin? Bu işi sevdin mi, sevmedin mi? Bunun kararını verirsin ve sistemi oturtunca kendiliğinden büyürsün dostum. O yüzden çok fazla riske girmenize gerek yok.
Bunu yorumlarda çok fazla gördüm. Riske girmek istemiyorum. Küçük bir sermayem var. Ne yapmalıyım? E dostum dediğim gibi üç beş tane ile başla. Planlı git. E, kendi yemini üretmeye çalış. Ufak da olsa tecrübeyi kazanacaksın. Maliyetin düşük olacak zaten. iki üç sene sonra düşünürsün, ben bu işi yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Para mı kazandım, zarar mı ettim? Ve daha sonrasında zaten üç yıl içinde o kazandığın tecrübeyle yeni bir sistem oturturursun ve kendiliğinden büyürsün. Bir diğer önemli konu ve köylülerin, e, özellikle de arkadaşlar yaşı biraz büyük olanların en çok dert yandığı konu aracılar. Arkadaşlar aracıyı kesinlikle kaldırmanız gerekiyor. Hiç kimseye mecbur değilsiniz. Biraz çarşıya inin, gidin, gezin, oturun, çay için, sohbet edin. Zaten direkt satış yapacağınız insanları bulursunuz. Şimdi sen e, hayvanı diyelim ki yüzde üretiyorsun. E, kesim zamanı geliyor. Hayvanı kestirmen gerekiyor. Birisi geliyor bu hayvanı senden yüz ona alıyor. Ama kasaba gidip yüz elliye yüz altmışa satıyor. Kazanan kim burada? Bir yıl boyunca emeği sen çektin. Adam bir günde şurada elli lirayı cebine attı. Parayı bu adam kazandı. Hiçbir şey yapmadı. Hiç emeği yok. Sadece geldi hayvan aldı götürdü. Çoğu zaman da hayvanı götürüp siz teslim ediyorsunuz. Onu bile elini sürmüyor bu aracı. O yüzden aracıları ortadan kaldırın. Gidin, oturun, e, sohbet edin kasaplarla, marketlerle. Kimse sizi kapıdan dışarı etmeyecek. Yani aracılara güvenmeyin arkadaşlar. Aracı gelir sana der ki zaten piyasa yüz on beş, benim kazandığım beş lira. Sen de dersin ben beş lira için ne uğraşacağım? Aracıları ortadan kaldırın. Parayı siz kazanın. Çünkü sizler emek veriyorsunuz. Direkt siz gidip yüz altmışa satın. Aracıları kaldırın. Ve şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten küçük de başladığınız için üç beş danayla, üç beş hayvanla ya da öyle söyleyeyim üç beş inekle e, o ineğin sütünü satmanız dert değil. O hayvanın, o besideki hayvanın da etini satmanız dert değil. Çünkü iki yüz tane hayvanınız var mesela. O hayvanları kestirmek gerçekten dert, stres. Ama iki tane, üç tane besili hayvanı kesmek gerçekten dert değil. Bulunduğunuz köyde, bulunduğunuz kasabada bile hani bir duyuru yapsanız, ben işte eti e, dört yüze veriyorum. Zaten kasaba gittik baktığınızda yedi yüz lira. Ben dört yüze beş yüze et veriyorum. İşte atıyorum marketteki süt elli lira, ben veriyorum otuz liraya. Küçük bir duyuru yapsanız zaten bunları e, elinizden çıkarırsınız rahatça. Yani e, dediğim gibi az önce aracılara boyun eğmek zorunda hiç değilsiniz. üç beş hayvanın sütünü pazarlamak, etini pazarlamak o kadar zor işler değil yani. Ufak bir duyuru yapın. Doğal süt, doğal et. Sosyal medyayı kullanın. Sosyal medyadan ben bile bir keresinde e, doğal süt diye paylaşım yapmıştım. Ne kadar mesaj geldi, ne kadar soran oldu. İşte bana süt getir diyen bir sürü insan oldu.
Bu şekilde kendi sütünüzü, kendi etinizi de pazarlayabilirsiniz ve daha fazla para kazanabilirsiniz. Yani sosyal medyayı da kullanmaya çalışın. Bir diğer önemli konu arkadaşlar, yan ürünlere değer katmanız gerekiyor. Bizim köyde ya da başka bir köyde işte duyuyoruz, gidiyoruz, görüyoruz. Çoğu kişi ineği sağıyor, sütünü satıyor, bitti gitti. Arkadaşlar aklınız varsa peynir yaparsınız, yoğurt yaparsınız, tereyağı yaparsınız, daha fazla kazanırsınız. Ya ben onunla mı uğraşacağım diyorsan da arkadaşım bu işe yani hiç girme, daha iyi yani. Şimdi bir adamın iki yüz tane sağmalı var, beş yüz tane sağmalı var. Bu adam tabii ki direkt sütü satıyor. Adam bu sütü nasıl yoğurt yapsın, nasıl peynir yapsın, nasıl tereyağı yapsın? Bu adamın zaten amacı sütü satmak. Çünkü çok fazla sağmalı var. Tabii ki ben tereyağı yapacağım, peynir yapacağım deyip ona göre bir sistemle kurup ilerleyebilirsiniz. Benim bahsettiğim nokta üç beş hayvanınız varsa sütü daha iyi değerlendirebilirsiniz. Eti daha iyi değerlendirebilirsiniz. Bundan bahsediyorum. Aynı şekilde hayvan gübresi arkadaşlar. Hayvan gübresi artık çok değerli. Şu anda fideciler olsun, bahçe sahipleri olsun hepsi gübre istiyor. Benim burada ürettiğim gübre bile arkadaşlar etten daha fazla, sütten daha fazla. Ben etten, sütten çok gübre üretiyorum ve bunu değerlendiriyorum. Şu anda satıyorum desem elimde gübre kalmaz. Ama e, kendi arazilerim olduğu için ben bütün gübreyi kendi arazilerime çekiyorum. E, gidip normal gübre almaktansa kendi hayvanlarımızın doğal gübresini kullanıyoruz arazilerimizde ve daha fazla verim alıyoruz. Ama bugün satıyorum desem çiftlikte bir el arabası gübre kalmaz. Çünkü çok fazla isteyen adam var ve bunları değerlendirebilirsiniz işte yan ürünler. Sadece hayvanın sütü, eti para değil ki. Bir sürü yan ürünü var. Bir diğer önemli nokta arkadaşlar. Bakın bunu size kimsenin söyleyeceğini sanmıyorum. Çünkü kimse kendisine rakip aramaz. Ama ben söylüyorum çünkü umurumda değil. Ben burada para kazanma amacında değilim. Bir YouTuber'lık havasında değilim. Benim amacım tecrübelerimi sizlere aktarmak ve sizlerin de yorumları sayesinde belki benim öğrenebileceğim şeyler olur. Faydalanabileceğim konular olur. Benim amacım bu. Burada sizlerle sohbet, muhabbet. Onun dışında bir YouTuber'lık havasında kesinlikle değilim. Ee, bu maddeyi size kimse söylemez arkadaşlar. Sosyal medyayı kullanın. Bugün hayvancılık yapan biri için YouTube olsun, TikTok olsun, Instagram olsun bunlar birer nimet. Bunları kullanın. Sosyal medyaya içerik üretmekten korkmayın. Bunu da bir yan gelir olarak yapabilirsiniz. Bu da size bir yan gelir sağlayabilir. İçerik üretmekten korkmayın.
İneği sağarken çekin, e, hayvanları tımar ederken çekin, tarlaya gittiğinizde sılaj biçerken, balya yaparken, taşırken günlük yaşantınızı çekin, korkmayın arkadaşlar. Utanmayın. Yani kameranın karşısına geçmekten korkmayın. Ben Boztepe Tarım'ı bu şekilde kurdum. Bu günlere geleceğimi düşünmüyordum. Belki kimileri için küçük bir rakamdayız şu anda. İzlenme olarak, abone sayısı olarak ama benim için şu anda büyük bir tablo. Boztepe Tarım'ı kurduğumda tabii ki buralara geleceğimizi düşünmüyorduk ama şu anda on binlerce kişiye buradan ulaşabiliyorum ve bu durum gerçekten bence çok güzel bir şey. Sevindirici bir durum. Ee, insanların seni izlediğiniz, seni dinlediklerini fark etmek güzel bir durum ve buradan da eğer bir yan gelir sağlayabiliyorsan bu daha güzel bir şey arkadaşlar. Hem hayvancılık yapıyorsun, hem sosyal medyadan para kazanıyorsun. Gerçekten güzel bir durum. Ee, YouTube, Instagram, TikTok tabii ki çok fazla para e, ayırmıyor bu sektöre, hayvancılık bölümüne. Çünkü izleyici kitlesi biraz daha az diğerlerine göre ama siz yine de yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Video çekmekten, içerik üretmekten korkmayın. E, zamanla büyüyebilirsiniz. İzleyici kitleniz zamanla artabilir. Yani e, bu işe girmekten kesinlikle korkmayın arkadaşlar. İçerik üretmeye çalışın. Sizleri ben rakip olarak görmüyorum. Ee, sizler benim dostlarımsınız. Bizler burada bir aileyiz arkadaşlar. Bu şekilde görüyorum. Ve bu videonun başında dediğim gibi tecrübelerimden, bütün tecrübelerimi bugün sizlere anlatmanın peşindeyim. Burada önemli olan sadece ünlü olmaya çalışmak değil. Yani biraz kitleniz büyüdükten sonra kendi etinizi, kendi sütünüzü de pazarlayabilirsiniz. Görünür olmanız gerekiyor. Sadece sosyal medyada değil, bulunduğunuz çevrede de kendinizi göstermeniz gerekiyor. İçe kapanık bir besici, içine kapanık bir sütçü kesinlikle para kazanamaz. Kendi malınızı kendiniz pazarlamanız gerekiyor. Bunlar çok önemli. Bakın dostlar, köyde yaşamak zordur ama bereketlidir. Toprak, hayvan, üretim bunlar altın değerindedir arkadaşlar. Kesinlikle altından aşağı değildir. Ama akıl, sabır ve azim olmadan bunlar hiçbir işe yaramıyor. Bunu da size söyleyeyim. Bu videodaki tecrübelerimden arkadaşlar saydığım önemli konulardan biriyle başlarsanız inanın ki kısa zaman içerisinde fark yaratırsınız ve büyürsünüz. Bu işin içinde olduğumuz için de dostlar çevremizdeki insanları görüyoruz. Yoktan başlayıp da şu an zirvede olan insanları, azimli insanları görüyoruz. Az önce de dediğim gibi paranız olabilir veya olmayabilir. Hayvanınız olabilir, olmayabilir.
Daha önemlisi azim, sabır ve akıl. Eğer bunları kullanmazsak, azimli olmazsak, sabırlı olmazsak, aklımızla kullanmazsak cebimizdeki paranın da hiçbir anlamı yok. Ahırımızdaki hayvanın da hiçbir anlamı yok. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizin oralarda, sizin köyde, sizin kasabada neler var? Neler yapıyorsunuz? Köylerde gününüzü nasıl geçiriyorsunuz ve bu işe başlama fikirleriniz neler? Benim videoda bahsetmediğim belki farklı unsurlar vardır. Onları da yorumlara yazmayı unutmayın ki hep beraber konuşalım, hep beraber bilgilenelim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ne yazık ki bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Videoyu arkadaşlar beğendiyseniz, faydalı olduysa sizlere videoyu beğenmeyi, Boztepe Tarım'a abone olmayı unutmayın. Boztepe Tarım'da dediğim gibi hayal satmıyoruz. Gerçekleri ve tecrübeleri konuşuyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bol, bereketli kazançlar diliyorum hepinize. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim.